Değerli e, konuklarım, ben tatlıyı hemen e, nasıl yaptığımı e, arkadaşlarımız ve yönetmenimiz seyircilerimize aktardılar.
Bu arada tatlıyı yaptınız siz.
Ben onları takip ediyorum. Her ne kadar monitörü yukarıya kaldırsalar da sağ kaşımı indirip oradan baktım, görüyorum. Şimdi e, ne yapıyoruz? Minik e, tartolet kalıplarının içerisinde onları böyle sizden eser dinlerken böyle şey yaptım. Kopartma usulü yaptım. Koparttım, havalandırdım. Sonra tezgahın üzerine yukarıdan böyle serpme usulü yarısına kadar kadayıf verdim. Yarıya gelince ceviz verdim. Tekrar üzerine kadayıf serptim. Üzeri de e, kadayıfla kaplandı. Ceviz ortada kaldı. Parmaklarımız ile bastırdık ama saçaklı bıraktım. Özelliği o. Bak kenarlara doğru taşmış durumda.
Onlar böyle çıtır çıtır mı olacak?
Evet, evet çıtır çıtır olacak.
Değil mi? Değil mi? Evet.
Ee, sevgili seyirciler, tereyağı ve çiçek yağını karıştırdım. Şimdi fırına gönderiyorum. Ee, iki yüz derecelik fırına gidecek. Şerbetin altını da yaktım. Birebir şerbet, yani iki buçuk su bardağı su, iki buçuk su bardağı şekerle birlikte şerbet kaynayacak. Efendim e, bir beş on dakika kaynatacağız, sonra altını kapatacağız, soğumaya bırakacağız ama kaynar değil ama sıcak olacak şerbetimiz. Tatlımız da sıcakken böyle cos usulünden buluşacak. Soğuduktan sonra dondurması ve çileğiyle buluşacak.